Maşa peki bunu buraya mı koyayım yoksa banyonun içine mi koyayım?
Berca abla bence onu kapının önüne koy. Hem misafirler gelince tuvaletin o tarafta olduğunu da anlar.
Hmm, tamam o zaman tam buraya koydum. Nasıl oldu? Aynen bence burada gayet güzel oldu.
Tamam Berca abla. E peki banyoyu nereye koyacaksın küveti?
Bir dakika küveti de içeriye koyacağım. Küvet küvette şöyle koysam küveti şuraya. Ay nasıl? Ay sıkıştım. Maşa maşa. Heh, tamam çıktım.
Berca abla ya. Nasıl sıkışmayı becerdin?
Bir dakika bir dakika koyacağım da. Hmm, ilk önce şunu bir kırmam lazım. Ondan sonra bunu şöyle çevirsem. Ya ben bunu buraya nasıl koyacağım? Ay olmadı. Buraya hop. <laughs> Heh, tamam oldu maşa. Bunu da buraya koydum. Buraya da el yıkama yerini koyacağım, lavaboyu. Tamamdır. Vallahi bitti. Başka bir şey kalmadı. Diş fırçası kaldı. Onları da nereye koysak ki? Hmm, yukarıya koyarız onları da ya. Tamam Maşa bitti bitti. Başka bir şey yok. Temizlik. Temizlik yapalım. Hadi temizliğe başlayalım artık. Çabuk çabuk. Misafirler gelecek.
Tamam Berca abla hadi bakalım ben alt katı yapıyorum sen de üst katı yap o zaman.
Tamam Maşa. Şu kirliler yok. Tamamdır. Kirli yokmuş. Şu diş fırçasını da şuraya koyayım. Ya da şuraya koyayım da kız bebek sonic ondan sonra soracak. Diş fırçam nerede? Diş fırçam nerede diye sorup duracak. Tamamdır arkadaşlar. Tam burası zaten toplu ya. Şuraya bir tane dolap koyacağım sadece. Benim gardırobum nereye gitti ya? Of of. Hep kız bebek Sonic'le Maşa'nın işi var ya arkadaşlar.
Berca abla duyuyorum seni, kız bebek seni şikayet ederim.
Bak ya bir de ortak olmaları yok mu arkadaşlar? Birlik oluyorlar. Ee, acaba şundan benim yatağımın üstüne de mi koysam şuraya? Ay çok güzel oldu. Tamam bir tane de buraya koyalım arkadaşlar. Evet çok şeker oldu bence. Tamamdır. Buraya da bir tane dolap koyacağım. Dolaplar nerede? Heh, dolaplar da burada arkadaşlar. Buraya bir tane dolap. Hii, bir dakika bir dakika benim burayı düzeltmem lazım. Burayı kapa kapa kapa. En son arkadaşlar bir tane videom vardı. İzlediyseniz görmüşsünüzdür. Videoda orada portal oluyordu. Portaldan içeri giriyordum. Bu arada hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Ben bugün süperim. Vallahi süperim. Emiroslar bize misafirliğe gelecek. Yanlışlıkla bir yeri kırdım. Heh. Onları bekliyoruz arkadaşlar. İşte tuvaletimizi yaptırdık. Emaca hala hiçbir şey yapmamışsın.
Yapıyorum Berca abla gerçekten.
Tamam hadi yap bakalım. Kız bebek Sonic nerede? E kız bebek Sonic nerede? Bir dakika. Kız bebek Sonic nerede Maşa?
Berca abla en son dükkana geçmişti. Gece hani huysuzlaştı ya bu tartıştık ya bir saçını başını çektim.
<laughs> Dur bakayım o zaman ben bir dükkana. Gidip geliyorum hemen.
Tamam Berca abla bekliyorum seni.
Tamamdır. Bir bakayım da arkadaşlar. Kız bebek Sonic ne yapmış şöyle. Ay mayıştım ya. Dükkan niye kapalı? Ee, dükkana... Ha? Bu ne be? Lütfen rahatsız etmeyin mi? Kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic içeride misin? Kız bebek Sonic'e bir şey mi oldu ya? Git bakalım. Kız bebek Sonic. Ana uyuyor.
Nasıl da ses duyuyor arkadaşlar. Kapıyı tıklatayım da bir anca öyle duyar. Tık tık tık. Kimse yok mu?
Aa, ne oluyor be?
<laughs> Kız bebek Sonic kapıyı aç kapıyı. Aç şu kapıyı ya. Ne yapıyorsun içeride?
Rahatsız etme beni, git başımdan. Masayla ortak oluyorsunuz, hep beni başından çalıyorsun. Bugün burada yattım, her yerim ağrıyor sizin yüzünüzden.
Ben mi dedim yat diye? Gelseydin yanımda yatsaydın kız bebek Sonic. Bayağı derin uyumuşum. Ne yapayım ben sizin sesinize bile uyanmadım.
Hmm, düşünmem lazım, onun için bana bir pasta borcun var Berca abla.
Of of. Tamam bekle, pasta vardı zaten, getiriyorum hemen. Aa ben buradan girerim ki girerim ki.
Hop bana kapayım ben de böyle giremezsin ya. Pasta getirmezsen dükkanı açmam bir daha.
Bak ya tehdit ediyor bir de. Tamam bekle getiriyorum. Oha arkadaşlar ben bunlarla ne yapacağım ya? Gerçekten bıktım artık. Hangi dolaptaydı ki? Bunda mı? Bunda değil. Bu bunda mı? Ha, bu açılmıyor. Bunda o zaman. Heh buradaymış. Tamam tamam süper arkadaşlar. Şunları da artık bırakayım ya. İki tane yapmışım. İki tane. İki tane mi? <gasps> Maşa mı yedi? Beş tane yapmıştım be. Maşa sen ne yaptın?
Ne yaptım Berca abla, bir şey yapmadım. Vallahi vurma bana, bir şey yapmadım.
Hayır vurmuyorum Maşa. Ben zaten vurmam sana da. Ben beş tane pasta yapmıştım. Üçünü de sen mi yedin?
Berca abla aslında birazcık geç acıktım, yapacak bir şey yoktu. Evde hiçbir şey yoktu.
Ya Maşa dokunur dokunur hasta olursun.
Berca abla aslında benim biraz boğazlarım böyle sivilcelenmiş gibi.
Boğazda sivilce mi olur Maşa? İstiyorsan bir doktora kontrole götüreyim seni.
Yok yok iyiyim Berca abla, doktora hayatta gitmem.
Tamam o zaman. Dur kız bebek Sonic'le bir barışayım da ben geliyorum ya. Şunun bir gönlünü alayım, pasta istiyor hanımefendi. Kız bebek Sonic aç kapıyı, ben geldim.
Hmm, açtım bakalım, pasta var mı? Tamam, pasta varsa pastayı bırak bakayım. Şu kahvemi alayım şuradan bir dakika. Bir dakika dur. He, kahvemi a- a- ha, aldım. Şimdi buraya pastayı koy.
Tamam koydum kız bebek Sonic al.
Ha, kandırdım seni.
Ya kız bebek Sonic.
Amma da güzelmiş Berca abla, bir tane daha varsa e, ikinciyi affedeyim.
Tamam bir tane daha var ama söz ver.
Tamam Berca abla ya, şu şu.
Tamam bak alerji falan yaparsa benden değil yalnız.
Tamam Berca abla, hadi şimdi gelebilirsin içeriye, açıyorum kapıyı.
Hadi aç artık kız bebek Sonic ya. Vallahi aç şu kapıyı. Ben, benimle küsme. Maşayla kavga ediyorsun, benimle küsüyorsun.
Tamam tamam gel Berca abla. Sana bir şey vereyim mi Berca abla şu anda? Kapıyı kapaman lazım ama.
Tamam kapadım kapıyı. Pastayı da biraz ben yiyeyim. Hmm, ama güzelmiş.
Bak Berca abla, Berca abla yeme ya, yeme pastamdan. Anam ne oluyor ha? Zehirlendim sandım, zehirli yaptın sandım.
<laughs> Kız bebek Sonic. Söyle söyle ne söyleyeceksin hadi ya merak ettim.
Berca abla şimdi bir şey anlatacağım ama aramızda masaya gitmek yok, tamam mı?
Tamam kız bebek Sonic söyle bakalım.
Berca abla şimdi bir tane komşumuz var ya bizim. Bu Elif mi, Elif Naz mıydı, Elif şu muydu neydi arkadaşlar, siz de biliyorsunuz, Elif'ti galiba ismi.
Hmm, evet evet Elif'i diyorsun.
Heh Berca abla işte Elif var ya Elif. O, o, o ne yapmış biliyor musun?
Ya ne yapmış söyle artık kız bebek Sonic bak gideceğim ha.
Berca abla sana büyü yapmış, büyü.
Ne büyü mü yapmış? Saçmalama kız bebek Sonic.
Anne yemin ederim kulak misafiri oldum. O yüzden ben dükkanı kaldım korktuğum için. O yüzden mesela kavga ettik biz.
Kız büyük Sonic ya niye gece söylemedin bana bunu? E ne yapacağız peki? Benim üstüme mi yapmış büyüyü?
Evet Berca abla, o kız seni çok kıskanıyormuş. Gerçekten aşırı kıskanıyormuş. Gitmiş büyücüye büyü yap demiş. Ne yapacağız ne yapacağız? Ben birazcık kulak misafiri oldum. Büyücü büyü koyunun içine saklamış.
Kuyunun içine saklamış. Hangi kuyu? Buradaki kuyu mu?
Evet Berca abla, ha ha ha. O koyunun içine saklamış. Gidip o koydan e, içeriye gelip o sandıktan o hazineyi al, büyüyü alırsak büyüyü kırıp bozabiliriz ya da yakabiliriz. Nasıl bir büyü bilmiyorum. Berca abla sessiz ol. Evin önünden geçiyoruz.
Tamam kız büyük Sonic gel gel. Bir dakika. Kuyu burası değil mi? Bu kuyunun içi eminsin değil mi?
Evet Berca abla, ha ha. Bu koyunun içine direkt ya sağda ya solda.
Tamam kız büyük Sonic gel girelim bakalım. Of bu olmadı arkadaşlar. Şöyle geç geç. Burada bir tane kapı var. <gasps> Gerçekten de burada bir yer var. Kız büyük Sonic baksana.
Ana dur Berca abla, önden gideyim ben.
Al bakayım sana, al bakayım sana. Önden gidersin ha.
Gittim gittim.
Of ya tamam arkadaşlar ben de geçeceğim yavaş yavaş.
Hadi Berca abla, hadi Berca abla, çabuk gel çabuk. Berca abla shift var shift.
Tamam kız büyük Sonic düşmeyeyim şöyle shift basa basa gideyim arkadaşlar. Of of nereden başıma iş açtım yine ya. Ben ne yaptım ki Elif'e? Elif niye bana böyle bir şey yapmış olabilir ki arkadaşlar? Sizler de yorumlara yazabilir misiniz? Vallahi çok üzüldüm ya. Benim bu köyde tek dostum Elif'ti. Tek arkadaşım Elif'ti. Kız büyük Sonic ya. Baksana sen şuna. Elif'le en yakın arkadaştık biz bu köyde.
Evet Berca abla, yapacak bir şey yok işte. E, zaten ne oluyorsa hep en yakınlardan oluyor arkadaşlar. O yüzden siz de arkadaşlarınıza pek güvenmeyin. Ana Berca abla dikkat et dikkat et. Lazımsın bana.
<laughs> Tamam kız büyük Sonic geliyorum. Bir dakika buradan <gasps> kafam çarpıyor. E, eğilerek geçeyim. Aa, eğilerek geçemiyorum. Kız büyük Sonic düşersem hakkını helal et. Şuradan şöyle arkadaşlar tamamdır geçiyorum. Geç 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 geç. Tamam arkadaşlar geçiyorum bakalım.
Hadi Berca abla ya, hadi Berca abla. Oradan havaya kalk öyle geç oradan.
Tamam bir dakika atlıyorum hop. Anam anam. Oh tamam tutundum. Koştum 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 koştum. Geliyorum kız büyük Sonic az kaldı. Buradan da hoppala buraya tutundum. Tamamdır arkadaşlar burada. Ay ay ay. Tamam tutundum. Hop tamam kız büyük Sonic geliyorum geliyorum. Buradan da arkadaşlar buraya geçeceğiz. Geldim kız büyük Sonic. Hadi bakalım geç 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 geç.
Tamam Berca abla geçiyorum geçiyorum. Anam bismillahirrahmanirrahim. Berca abla koş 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 koş. Burada bir tane su var su.
Geldim kız büyük Sonic geldim geldim. Bir dakika hop tamamdır atladım. Ne suyu var? Eee şimdi ne yapacağız kız büyük Sonic? Kandırıldık mı yoksa?
Hayır Berca abla eminim vallahi duydum, yemin edeyim. Elif'ten duydum. Elif'ten büyücüyle konuşurken duydum.
Tamam kız büyük Sonic o zaman küçükler önden gidermiş. Git bakalım şöyle.
Ana! Oğlum tamam Berca abla bir şey yok. Aa, Berca abla gel gel çabuk gel.
Ne oldu kız büyük Sonic? Bir dakika geliyorum. Hoppala. Hii, bir dakika o ne? Aha bulduk. Vallahi bulduk. Orada sandık Var. Geldim kız bebek sonic, geldim geldim. Koş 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 koş. Arkadaşlar şöyle şuradan tutuna tutuna kız bebek sonic demin yaptığı gibi. Şöyle tutuna tutuna hemen gideceğim. Bakalım orada mı? İnşallah oradadır ya. İnşallah oradadır. Kız bebek sonic beni de bekle. Allah Allah. Ha, merdiven de varmış. Tamamdır arkadaşlar, çıkalım çıkalım çıkalım. Eğer böyle bir şey var. Gerçekten Elif'e inanmıştım ya. Yoktur değil mi kız bebek sonic öyle bir şey?
Yok ya Berca abla, bir dakika ben şuraları bir yiyeyim de anlayacağız şimdi.
Dur bakayım açılıyor. Ha? Bu ne be? <gasps> Kız bebek sonic baksana şuna. Büyü mü bu? Bak bak elimde giden bak.
Berca abla anam. Ay Berca abla pardon pardon. Koş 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 çabuk gitmemiz lazım. O büyüyü bozulmamız lazım.
Tamam kız bebek sonic yüz yüz çabuk çabuk. Of of arkadaşlar ya, görüyorsunuz değil mi? Ben Elif'e o kadar güvenmiştim. Elif bana büyü yapmış büyü. Şuna bakın çok korkunç duruyor. Şimdi bunu gidip büyücüyle anlaşma yapıp bozdurmamız lazım. Kız bebek sonic bloğun var mı şuraya çıkmamız için?
Var Berca abla bir saniye hemencik çıkartmam lazım. Buraya böyle dümdüz mü koyayım?
Evet kız bebek sonic dümdüz koy. Dur ben bir tane koyayım bakayım nereye. Tam şuraya koysak olur herhalde. Hayır kız bebek sonic orası olmaz, şurası olur. Heh tamam.
Tamam Berca abla koyuyorum gel. Ana Berca abla beklesin. Ben seni blok atacağım.
Tamam kız bebek sonic bekliyorum. Hemen çık da. Of ya arkadaşlar ya. Ben bir daha kimseye güvenmeyeceğim. En yakın arkadaşım oydu. Gerçekten güvenmeyeceğim. Çok kırıldım.
Hadi Berca abla boş yapma ya. Ben varım başa var çünkü ben de başa ne ne niye varız ya? Hadi gel boş yapma da gel şurayı çık artık.
<laughs> Tamam tamam geliyorum. Doğru aslında arkadaşlar. Benim kimseye ihtiyacım yok valla. Elif de ne yapıyorsa yapsın. Kız bebek sonic bak beni düşürüyordun. Dikkat et. Şöyle arkadaşlar buraya çıktım buraya çıktım. Tamam kız bebek sonic orada kaldı. Tamam arkadaşlar şurayı da kapayım da kız bebek sonic gelemesin.
Ya Berca abla Berca abla Berca abla yere buraya yere. Berca abla Berca abla korkuyorum.
<laughs> Tamam tamam dur. Dur kız bebek sonic bekle. Tamam tamam yeme gel gel. Gel tamam bir şey yapmadım. Of ya geri döneceğiz buradan bir de. Hop. <gasps> E burası normal suymuş kız bebek sonic. Biz niye yüzmedik buradan?
Of Berca abla ne bileyim ya. Burayı bilerek yapmışlar demek ki. Ya da belki tuzak var Berca abla dikkat et.
Yok yok tuzak yok kız bebek sonic, görmüyor musun? He, yaptıkları her şey kandırmaca kandırmaca. Buraya mesela birisi bulur eder diye böyle yapmışlar bence. Sence?
Evet Berca abla ondan olabilir şimdi bir dakika ben şuradaki spike'ı yiyeyim yoksa anam öleceğim.
Ye kız bebek sonic ye ye. Heh tamam öyle de yapabilirsin, mantıklı. Tamam çekil kız bebek sonic bir dur ya. Allah Allah.
Berca abla ya ne yaptım ya? Vallahi ben küseceğim sana artık. Yeter al bakayım sana.
Bak kız bebek sonic. Dur şuraya blok, blok koyayım, bekle bekle göstereceğim sana. Kız bebek sonic o değil de biz çok oyalandık. Ya bu büyünün etkisi bende be, böyle belirirse ya ölürsem kız bebek sonic.
Berca abla tövbe de tövbe. Annen ya benim sinirimi bozma.
Ya bir dur artık kız bebek sonic, çıkacağım şuradan çıkamıyorum senin yüzünden. Şunu da koydum arkadaşlar tamamdır. Buraya da koydum buraya da koydum. Anam anam anam. Ay Spike vuruyormuş. Ya kafam nereye çarpıyor? Ya kız bebek sonic ya bıraktın beni gittin. Aşk olsun.
Arkadaşlar çok sinirim bozuldu. Şuraya koyayım da bari şuradan çıkayım. Yapacak bir şey yok. Tamamdır, buraya koydum, buraya koydum. Bir tane de buraya koydum. Tamamdır, başka bir tane daha koydum. Heh, tamam arkadaşlar, hadi bakalım tekrardan yüzeceğim yüzeceğim yüzeceğim. Kız bebek Sonic beni de bekle.
Temizim koş koş, ben zaten yüzmede çok kötüyüm. Anca çıktım.
Tamam geliyorum, bekle. Oo geldim geldim geldim. Hop tamam geldim. Ay gelemedim, bir dakika geliyorum kız bebek Sonic, az kaldı. Buradan nasıl çıkacağım? Hop tamam geldim kız bebek Sonic.
Bizimle hadi ya, gece oldu gece.
Ne? Gece mi? Nasıl gece oldu be? Biz sabah girmiştik oraya.
Bilmiyorum Berca abla, bir anda gece oldu. Ben de anlamadım, hem de saat üç.
Gecenin üçü. Vay be. Büyücü büyücü. Bir sorun var büyücü, bir bakar mısın?
Aa bakamam şu anda, işim var maalesef.
Büyücü lütfen, çok önemli. Bir büyüyle alakalı üstüme yapılmış bir büyü var.
Oo yapacak bir şey yok, geçmiş olsun kızım benim. Yarın büyüyü ölürsün artık.
Ne? Nasıl? Yapacak hiçbir şey yok mu?
Hayır, büyüler bozulmaz canım kızım.
Of ya. Ne diyor bu? Kız bebek Sonic. Ben bu büyücüyü var ya. Ne diyorsun sen ya?
Ya ne diyorsun ya, gitme Allah Allah, git dükkanımdan. Gidin be Allah Allah. Ya ne diyorsun oğlum sen? Bu, bu, bu büyüyü yaptıysan bozacaksın.
Kız bebek Sonic tamam tamam gel. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok kız bebek Sonic, hakkını helal et. <laughs> Ha, o ne? Ay! Ay imdat! Hayır hayır hayır! Kız bebek Sonic imdat, yardım edin. Ay!